Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Element Adası'nı oynuyoruz. Evet arkadaşlar.
Sana demedim mi lan çil ayağına girme?
Şimdi bir köy buldum.
Buraya girmeyeceksin.
Bu köyü yağmalayacağız abi.
He?
Bu arada Galatasaray Fener final maçı var. on birinci dakika. Sizce Galatasaray mı yener, Fener mi? Yorumlara yazın. Eğer arkadaşlar şöyle bir set oldu. Ana ne satıyorsun? Oo. Ne? on beş kömüre bir. Sen yürü git. Bu köy benim. Ben yağmaladım burayı artık. Burayı kim yağmalarsa köy de onundur. Yeni Minecraft kuralı. Arkadaşlar seride neden kimse yok diye sormayın. Şu kitapları koy. Lan. Oğlum içine bayağı şey aldı. Arkadaşlar bu ev benim olsun. Şu reklamlardan da çok sinir oluyorum var.
Bu ev artık benim olsun. Köyden çıkana kadar. Ha, burası yağmalı değil mi? Burayı da yağmalamışım. Huu. Al lan şunu. Oo. Kırıyor kılıcı nasıl yapılıyor? Kırıyor. Kırıyor. Rafine kırıyor. Ham kırıyor. Kırıyor külçe. Skalk kılıcı. Skalk böyle mi? Skalk kılıcı ve iki. İlahi parça. Bu ne? İlahi kılıç. O ne? Bedrock kılıç mı?
Abi Halil Amerika aldı.
Amerika'yı nasıl alıyor oğlum? Amerika olur.
Aldı oğlum.
Evet arkadaşlar.
Kakalar.
Oha. Portal varmış. Burası benim gözüme çarpmadı ya.
Bak. Oğlum ya. O altınları boş bırakma. Al ya.
Alacağım.
Direkt, direkt gidip dalıyoruz ya sandığa, gidiyoruz hemen. Öyle değil. Asıl böyle gerek.
Şurayı bir şurayı da.
Ekipmanlar nerede?
Şunu şunu kırınca yok abi gelmez.
Ben şeyin efendisi olacağım. Hangi hangi şeylerin efendisi var?
Hangi element olacaksın?
Hangi elementler var?
Bu arada yeni bir silah modu yükledim.
Hangi el elementler var?
Bilmiyorum.
Aa, hayvan gibi kaz.
Bakmayın.
Aa, taş kazabilir misin oğlum?
Oo, çok iyi kazıyor arkadaşlar.
Şamı yağını, kazayını, kakayı. Oğlum sen madene mi iniyorsun? En kötüsü zaten o.
Ne yapıyor gibi görünüyor.
Madene dümdüz aşağı inmek. En tehlikelisi. Lava düşme şeyi.
Boş ver ya.
Lava düşersen çok kötü durum olur. Kalırsın orada. Çıkamazsın. Yaratıcıya geçmek yasak. Abi hangi...
Evet.
Hmm, ben şeyin elementini seçiyorum. Suyun elementini.
Buz benim ya.
Suyun efendisi benim.
Buz.
Suyun tan buzun tanrısı benim.
Hayır.
Göster. Göster elementleri. İnanmıyorum.
Şurada geçeyim.
Buzun e, buz tanrısı elementi varsa, elementi varsa ben olacağım. Element. Buz şeyi. O zaman e, o zaman ben ateş olurum. Ateş olurum o zaman.
Yaratıcıya geç. Kakare kakayıcıya geç. Gece oldu. Gece oldu. Lan! Abi envantere yeniden gel. Bak ne vardı orada. Bu şey vardı. Hemen onu çok arayayım. O da başlıyor. otuz bir.
Evet, otuz bir tane kırık taş. <laughs>
Atlamayacaksın değil mi?
Ben buraya çıktım da nasıl ineceğim?
Ben indireyim mi? Bak. Hatta onu gebereceğim.
Biliyorum. Ve Cerenimo.
Alanı.
O ölmedim.
Aa, alanı. Daha fazla.
Ama şimdi öldüm işte. Vur lan beni.
Aha. Kaç kaç.
Vuramıyordu. Aha vurdu. Bir daha vur.
Git kopuk vurabiliyor sana.
Yes.
Ama dur git.
L F L'de Kemal adım arkadaşlar. L F L'de Kemal bin dokuz yüz on iki.
Hayır. Ben Mısırlı. Mısırlı mısır.
Galatasaray Fenerbahçe hala sıfır sıfır.
Mistik. Mistik. Mistik.
Kes.
Mistik. Mistik.
Arkadaşlar yarın yok.
Mistik. Tuvalete girme. Seni döverim.
Cuma ve cumartesi günleri arkadaşlar
O öyle yapılmaz.
bu seriyi devam ettireceğim. Cuma ve cumartesi günleri. Video olarak bundan gelecek.
Seni uçan yaparım. Ama parayı alırım. Abi tablete çişimi yapayım mı?
Aa arkadaşlar oyun çıktı.
Abi, abi elementleri göster. Bakacağım.
Aa çok güzel.
Göster. Göster, inanmıyorum.
Elementleri göstermek için yaratıcıya geçmem lazım.
Geç. Geç, geç.
Ya da arkadaşları da bir gösterelim.
Ya da sürpriz olmasın ya da sürpriz. En az ne, ne kadar olabilir ki element?
Ha! Oha.
Hani?
Bu toprak elementi. Buz. Bu ne?
Taş.
Bu da güneş.
Güneşi göster.
Ne işe yarıyor bilmiyorum.
Bir de toprağı göster. Toprağı göster.
Toprağı göster.
Buzda şöyle.
Toprak.
Toprak.
Hayatta kalmaya geç ve savaş. Diğer elementler yok mu? Kalk kalk kadro yapacağım. Kalk.
Yeterli alan yok diyor. Dur şurada şurada göstereyim.
Kalk.
Ya nasıl yeterli alan yok?
Kalk.
Hı. Ya sen bir çıkar mısın?
Karda olmuyor ki. Karda olmadığı için olabilir. Karda olmuyor. Kara Aa, suya yakın olunca olmuyor.
Ne alakası var?
Abi şimdi başka bir
Şöyle arkadaşlar.
başka bir şey göster. Diğerlerini. Diğerlerini merak ettim. Oo! Kalk, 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 kalk. Kostüm giy. Kalk.
Şöyle maskeler var.
O olmaz ya şu. Güneş. Güneş çok güzel. O ne ya abi? Kaldır onların hepsini. Güneşi yapayım. Ya ilk güneşi.
Mafya sökücü ne ya?
Aa, ben onu biliyorum. Sakın onu deneme. Mesela birini yok edebiliyorsun orada. Çekil. Çekil. Çekil.
Yapma.
Çekil. Bak kafana yaparım tuvaletimi. İyi. Kafa bok oldu. Kaka oldu kafa.
Şöyle de eşya modları var.
Güzel kaka kafa.
Ne yaptın lan?
Düştüm. Kırıldı mı?
Söyleyeceğim ben sana. Şuriken var.
Kırılmadı. Kalk.
Aa, şunu goleme fırlatsam.
Kalk. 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 Oğlum sen atlet üstü atlet mi giyiniyorsun lan? Kalk.
Bırak.
Kalk.
Oha zıbi.
Kalk. Bak küfür ederim.
Kaç vuruyor? Dokuz.
Küfür ederim bak kalk.
Tamamdır. Lan!
Tek attım.
İki vuruşta tek attım.
dokuz artı dokuz kaç?
Aa!
Allah.
Çıktım yanlışlıkla.
Allah belanı versin. Kalk. Kalk. Kalk.
Tuvaletimi yapıyorum.
Kalk. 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 Kalk.
Kalk.
Arkadaşlar
Kalkmasın bunu. Tableti Söyleyeyim mi? Kalk temizle.
o Element Adası'nın mod deneyim haliydi.
Abi kapının önünde bekle. Çık. Çık.
Hepinizi gö- hepinizle görüşürüz.
Çık kapının önünde bekle.
Hoşçakalın. Bay bay.